This is the future.
Gel
Evolution. This is the future.
Herkese merhabalar, yeni P U B G Mobile'den selamlar. Arkadaşlar bugün Ekim'den Taylan'ı videoma konuk aldım. Bootcamp'e atladık ve bootcamp'i tam temizledik derken Taylan oyundan düştü ve tek kaldım. Maçın sonuna kadar çok zorlu mücadeleler oldu. Videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videoyu beğenerek beni mutlu edersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Mutat vurdum.
Bir baygın.
Ve ben de bir baydım.
O ne lan Dabbe mi?
İki baydım. Adam ışınlanıyor. Biri burada.
Abi önüm.
Orada bir baygın var. Son bir kaldı orada. Body'ydi.
Tamam öldü orası.
Tamam. Üstümde.
Önümüzde abi ses var.
Aşağı atladı.
Helal abi. Allah abi atıyor buraya atıyor.
Aşağı atladı direkt.
Ben bir sargı bezi deniyorum. Kaskım yok bu arada.
Oğlum mutant ne biçim vuruyor. <laughs> Ses var.
Önümde bot abi bu büyük ihtimalle.
Tam bot bu. Arka var.
Yukarıdaki loot'ta silah vardı da çekemedim ya.
Baksana abi şuna. Gavur asker sıkıyor. Bu niye sıkmadı lan? Tek tek sıktı. Evet.
Orta çatı öyle.
Evet.
Uçak sahibi değil miydi ya? Şurada abi. Öyle. Şurada. Evde abi, bot değil bu.
Tamam.
Sen bir o kaldı biliyor musun burada?
Büyük ihtimalle abi.
Önde.
Ben bir boost basıyorum.
Çıktı. Şimdi. Baygın.
Helal. Arkadaşı olabilir burada.
Burada.
Arkadaş.
Evde.
Geldi. Helalsin abi. Mermi reloadlarken geldi ya.
Lan hain. Hain insan seni. Tamam.
Bunda M dört var. Mermileriyle beraber.
Taylan adam var arkanda. Şöyle girdi. O bot mu?
Bu adam kaldı mı burada? Bot bot galiba. Öyle.
Bak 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 kabre geçti. Hmm, aynen. Senin bu vurduğun uçak sahibi olabilir ha. Maytum. Bir tane daha bot var. Onu da vurayım. Evet, kör oldum.
Vur abi vur.
Gel.
Ha dibimde burada var abi, gel vur. Öyle.
Ha, vurayım. Kar var da almayacağım ya. Kit var mı senin Taylan?
Kitim var abi, atayım şöyle.
Tamam şöyle.
Saldım buraya.
Tamamdır. Canı bir ha. Lan Taylan oyundan düşmüş. Abo. O, o düştü.
Lan düşmüş adam. Yat aşağı şişe oldu çek seni.
Adam ol oğlum.
Düşmüş adam oyundan. Oyundan anam adam geliyor bir dakika. Tamam. Tamam az yapıştı.
Alacağım.
Tamamdır. Amma bot vurdum lan, on beş kilo oldu.
Çık amına koyduğumun gözü, çık çık çık. Çık amına koyduğumun gözü.
Ya çok kötü sprey attım ya. Ay böyle işim ben anasını. Oo karate. Lan M yirmi dört vardı arka.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tamam vuramadım. Peki sisi yere atmam. Şey, molotofu yere atmam. Üstünde. Lan o kim? Allah'ım ya. Pusucuya bak ya.
Two hours later.
Tek şansım bu. Başka bir şansım yok. Yapabileceğim tek şey bu ya. Ya alan dışı kalmışsın. Hala bana atıyorsun ya. Tamam. Info verme info. Of arkadaşlar son bir kişi kaldı. Onu da ka- karşılık kaldık. Taylan düşmeseydi şu an çok rahat alırdım ben bu arkadaşı da. Çok güzel geçti. Tamam, safety. Güzel vurdu. Ben ikinci ona verirse büyük ihtimal öldüm yani. yüzde yüz öldüm. on dokuz kere yazık olacak. İnşallah ona vermez. Hadi bismillah. Göstermeyeceğim. Keskini var. Bu çok önemli. Ulan kaç tane bomba var? Full bomba mı topladın şerefsiz? Sal işte git kardeşim ya. Sal git. Molotof atıyor maymuna bak ya. Aha sıçtım. Evet şu an sıçtım. Ya oyun yapacağın işi var ya. Var ya oyun yapacağın iş. Aslında o da alan dışı.
Ya keskin olsa kapışırım, bir de canım çok az. Boostum da yok. Yat lan aşağı. Yat aşağı gerizekalı seni. Yat aşağı. Evet arkadaşlar, toplam yirmi iki kill, üç bin hasarla maçı win aldık. Taylan maçtan düşmesine rağmen maçı kopardım, win aldım. Çok zorlu bir mücadele oldu. Alan adama verdi. Ona rağmen maçı win aldım. Arkadaşlar tek isteğim bu videoyu beğenin ve abone olun kanalımıza. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize bakın.